Bilecik'in Bozüyük ilçesine bağlı Poyra Köyü sınırları içindeki organize sanayi bölgesine hizmet veren Bilecik Demir Çelik Fabrikası'nda gece bir otuz sularında henüz tespit edilemeyen bir nedenle kazan patlaması yaşandı. Yaşanan patlamada vücutlarında yanık oluşan Gökhan Taştan isimli işçi hafif, Ali Gündoğan ve Enver Güler isimli işçilerse ağır yaralandı. Olay yerine gelen yüz on iki acil servis ekiplerince yapılan ilk müdahalenin ardından sağlık durumu hafif olan Gökhan Taştan Bozüyük İlçe Devlet Hastanesi'ne, ağır olan Ali Gündoğan ve Enver Güler ise Eskişehir ve Bursa'ya sevk edildi. Ali Gündoğan ve Enver Güler isimli işçiler yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Hayatını kaybeden Eskişehirli işçilerden Ali Gündoğar'ın cenazesi İlahiyat Camii'ne getirildi. Burada ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından üç çocuk babası olduğu öğrenilen Gündoğar'ın cenazesi Muttalip Mezarlığı'nda toprağa verildi.
Abimize olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun.
Talihsiz kaza sonucunda hayatını kaybeden Gündoğar için kılınan cenaze namazı sırasında mesai arkadaşlarının gözyaşı döktüğü görüldü.
El Fatiha.